Burada tesadüfen mi bulunuyorsun? Eğer cevabın evet ise, sana önemli bir şey söylemem gerekiyor. Tanrı'nın planında tesadüflere yer yoktur. Şu anda bu mesajı dinliyor olman bile, onun seni çağırdığının bir kanıtıdır. Bu bir kaza değil, ilahi bir karşılaşmadır. Ellerinde M harfi veya hilal işareti taşıyanlar, bilin ki bu sadece bir ayrıntı değil. Bunlar işaretlerdir. Tanrı'nın yolculuğunda sana özel bir şey yerleştirdiğinin hatırlatıcılarıdır. Sen, ötesini görmeye, birçok kişinin fark edemediği gerçekleri anlamaya çağrıldın. Güçlü bir şey yakında sana açıklanacak, hayatını değiştirecek, zihnini yenileyecek ve ruhunu güçlendirecek. Şu anda içinde bir huzursuzluk hissediyorsan, bu sözleri duyduğunda farklı bir şey hissediyorsan, bunun sebebi ruhunun gerçeğin sesini tanımasıdır. Kaç kez kendini kaybolmuş, inancını yitirmiş veya dünya tarafından unutulmuş hissettin? Kaç kez inancını susturmaya, amacından şüphe duymana ve Tanrı'daki kimliğini çalmaya çalıştılar. Bugün her şey değişiyor. Bugün Rab seni uyandırmak için çağırıyor. O, sana kim olduğunu hatırlatmak istiyor. Senin hakkında söylenenler önemli değil. Sana inandırılmaya çalışılan yalanlar önemli değil. Gerçek çok yakında ortaya çıkacak. Bu mesaj sadece bir konuşma değil. Bu, göksel bir uyarıdır. Tanrı ruhunu sarsıyor. Gözlerini açıyor ve kalbini daha büyük bir şeye hazırlıyor. Ama bu vahiyi almak için hazır olmalısın. Devam etmeden önce, şimdi üç şey yap. Bir tuşu bu videoyu beğen, bu, bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olur. İki tuşu kanalımıza abone ol, biz bu yolda ilerliyoruz ve her yeni abone bu misyonu güçlendiriyor. Üç tuşu yorumlara doksan dokuz yaz, bu rakam evrene güçlü bir sinyal gönderecek ve bu mesajın enerjisini artıracaktır. Ve unutma, eğer gerçekten seçilmiş biriysen, bu videoyu sonuna kadar izleyeceksin. İçinde bir yerlerde bu sözlerin sana yazıldığını zaten biliyorsun. Eğer bu gerçeği almaya hazırsan, hayatın bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Şimdi, kalbini aç ve hazırlan. Çünkü duyacakların her şeyi değiştirebilir. Sözlerin gücü. Seçilmişler, dikkatle dinleyin. Sözlerin gücü vardır. Onlar inşa edebilir ya da yıkabilir, özgürleştirebilir ya da esaret altına alabilir, hayat verebilir ya da ölüme sürükleyebilir. Tek bir yalan bir kaderi mahvedebilir, bir itibarı lekeleyebilir ve tüm bir hikayenin seyrini değiştirebilir. İşte bu yüzden Tanrı, bizleri yalancı şahitlik konusunda ciddiyetle uyarıyor. Bu sadece yalan söylememekle ilgili değil.
Bu, dünyadaki adaleti sağlayan ve düzeni koruyan ilahi bir ilkedir. Ellerinde M harfi veya hilal işareti taşıyanlar, bilin ki bu işaretler tesadüf değildir. Sizler, gerçeği algılamaya ve yalanı ayırt etmeye dair özel bir hassasiyete sahipsiniz. Tanrı, hakikatin ışığını taşımanız için sizi seçti. Çünkü karanlık, gerçeği gizlemeye çalışıyor. Bir düşünün, kaç insan haksız suçlamalarla hayatlarını kaybetti? Kaç kişi, yalanlar yüzünden fırsatlarını, dostlarını, kariyerlerini ve hatta özgürlüğünü kaybetti? Yalancı şahitlik sadece ahlaki bir hata değildir. Yıkıcı bir güçtür. Kutsal Kitap bize öğretir ki, gerçek, yaşamın temel taşıdır. Tanrı'nın kendisi hakikattir ve ona karşı olan her şey karanlık, adaletsizlik ve aldatmacayla uyumludur. Tanrı'nın en çok nefret ettiği şeylerden biri, insanların başkalarına zarar vermek için yalanları kullanmasıdır. O, her çarpıtılmış kelimeyi, her manipüle edilmiş hikayeyi ve her adaletsizliği görür. Ama iyi haber şu, eğer yalanlar yıkıyorsa, gerçek özgürleştirir. Eğer yalancı şahitlik kaos getiriyorsa, Tanrı'nın adaleti her şeyi restore eder. Ve şimdi, tam olarak bundan bahsedeceğiz. Kalbinizi açın. Çünkü birazdan öğrenecekleriniz hayatınızı değiştirebilir. Tanrı, yalancı şahitliğin ciddiyeti konusunda hiçbir şüphe bırakmaz. Mısır'dan Çıkış yirmi on altıda açıkça bildirir. Komşuna karşı yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Bu bir tavsiye değildir. Bir öneri ya da isteğe bağlı bir ahlaki kural değildir. Bu, yaratıcının doğrudan emridir. Peki Tanrı neden bu konuyu bu kadar ciddiye alır? Çünkü gerçek sadece bir kavram değildir. Tanrı'nın krallığının temel direğidir. Gerçeğe karşı olan her şey, adaleti bozan her şey ve gerçekleri çarpıtarak yıkım getiren her şey, Tanrı'ya doğrudan bir meydan okumadır. Bu emir, sadece Musa'nın zamanına ait değildir. Bugün de geçerlidir. Çünkü yalanlar hala insanları mahvediyor, hala bozulmaya neden oluyor ve hala hayatları karartıyor. Bir insan, bir başkasına karşı yalancı şahitlik ettiğinde, sadece insanları aldatmaz. Tanrı'nın adaletine karşı gelmiş olur. Yalancı şahitlik, masum bir insanın mahkum edilmesine neden olabilir. Aileleri bölebilir ve kaosu yayabilir. Ve Tanrı net bir şekilde bildirir. Yalancı şahitlik edenler cezasız kalmayacaktır. Bu günah yalnızca yalan söylemekten ibaret değildir.
gerçeği çarpıtarak bir insanı haksız yere mahkum etmekle ilgilidir. O kadar ağır bir günahtır ki, Tanrı onu cinayet, putperestlik ve zina ile birlikte on emirin içine koymuştur. Çünkü yalancı şahitlik, sessiz bir cinayettir. Bir kişiyi fiziksel olarak öldürmeden yok etmektir. Ama burada daha derin bir gerçek var. Yalancı şahitlik sadece mahkemelerde olmaz. Dedikodularda, çarpıtılmış sözlerde ve iftiralarda da vardır. Gerçeği bildiğimiz halde sessiz kaldığımızda da yalancı şahitlik etmiş oluruz. Peki ya sen? Gerçeğin bir taşıyıcısı mısın? Yoksa dilinle ya da sessizliğinle adaletsizliği mi besliyorsun? Seçilmişler. Tanrı sizi hakikat içinde yaşamaya, adaletin koruyucusu olmaya ve yalanın gölgesinden uzak durmaya çağırıyor. Çünkü sonunda sadece gerçek ayakta kalır. Gerçek, evreni ayakta tutar. Ama yalanlar, görünmez bir zehir gibi onu içten içe çürütür. Birçok insan, yalancı şahitliğin sadece havaya söylenmiş bir söz olduğunu, büyük bir etkisi olmadığını düşünür. Ama Tanrı bize öğretir ki, her kelimenin sonsuz bir ağırlığı vardır. Yalancı şahitlik sadece başkalarına zarar vermez. Aynı zamanda onu söyleyenin ruhunu da yok eder. Yalan söyleyen biri, ışıktan uzaklaşmayı seçmiş olur. Vicdanı bozulur, kalbi katılaşır. Günahın ağırlığı büyür. Ve Tanrı'nın adaleti asla başarısız olmaz. Kutsal Kitap, Süleyman'ın Özdeyişleri on dokuz beşte şöyle der. Yalancı tanık cezasız kalmayacak. Yalan söyleyen kaçıp kurtulamayacak. Bu da şu anlama gelir. Yalancı şahitlik kısa vadede avantaj sağlayabilir gibi görünse de, sonunda ağır bir bedeli olur. Hayatlarını yalanlar ve aldatmacalar üzerine inşa edenler, insanları bir süre kandırabilirler. Ama Tanrı'yı asla kandıramazlar. O, gizleneni görür, en derin düşünceleri bilir ve her niyeti tartar. Ve yalancı şahitliğe uğrayanlar için bir söz var. Tanrı, adil olanın savunucusudur. Yalanlar bir süreliğine galip gelebilir gibi görünebilir. Ama gerçek her zaman ortaya çıkar. Haksız yere suçlananların adaleti, bizzat yaratıcı tarafından geri getirilecektir. Seçilmişler, şunu anlayın. Yalancı şahitlik yalnızca sosyal bir problem değildir. Bu, ruhsal bir savaştır. Düşmanın bir aracıdır. Kaos yaratmak için, insanların itibarını yok etmek için, gerçekten uzaklaştırmak için. Ama siz, karanlıkta yürümek için çağrılmadınız. Siz, ışık olmak için seçildiniz. Gerçeği yaşayın, dürüstlükle konuşun ve adaletin yanında dimdik durun. Çünkü sonunda, gerçek her zaman galip gelecektir. Gerçek daima galip gelir. Zamanın başlangıcından beri, yalanlar düşmanın en güçlü silahı olmuştur. Şeytan insanlığı Tanrı'dan uzaklaştırmak istediğinde güç kullanmadı, yalanı kullandı. Gerçeği çarpıttı, Havva'nın kalbine şüphe düşürdü ve böylece insanlığın kaderini değiştirdi. Yalancı şahitlik sadece insano bir hata değildir. Bu, kötülüğün bir stratejisidir. İsa, Yuhanna sekiz kırk dörtte bizi açıkça uyardı. Şeytan yalancıdır ve yalanın babasıdır. Bu ne anlama geliyor? Bir kişi yalancı şahitlik ettiğinde, aslında Adem bahçesinde düşmanın yaptığı şeyi tekrar ediyor. Gerçeğin tarafını değil, karanlığın tarafını seçmiş oluyor. Ve yalancı şahitlik nasıl yayılıyor? Bir düşünün. Masumları yok etmek için kullanılıyor, tıpkı Naboth'un yalanlarla suçlanarak ölüme mahkum edilmesi gibi. Adaleti bozmak için kullanılıyor, tıpkı İsa'nın sahte suçlamalarla çarmıha gerilmesi gibi. Dostları ve aileleri ayırmak için kullanılıyor, söylentiler yayarak, gerçekleri çarpıtarak, güvensizliği besleyerek. Yalancı şahitlik sadece başkalarına zarar vermekle kalmaz. Bir yıkım ortamı oluşturur. Bunun sonucunda ne olur? Yalanla yürüyenler bir süre güvende olduklarını sanabilirler. Ama yalanlar her zaman bedelini ödetir. Gerçek, ne kadar bastırılmaya çalışılsa da mutlaka açığa çıkacaktır. Ve o gün geldiğinde yalanı ekenler kendi yıkımlarını biçeceklerdir. Seçilmişler, Tanrı sizi gerçeğin yanında durmaya çağırıyor. Zor olsa bile doğruda kalmanız için, düşmanın tuzaklarına düşmemeniz için, adaletsizliğin bir parçası olmamanız için. Çünkü sonunda yalanlar her zaman çöker ama gerçek sonsuza kadar kalır. Ağzınızdan çıkan sözlerin düşündüğünüzden çok daha büyük bir gücü var. İnşa edebilir ya da yıkabilir. Şifa verebilir ya da yaralayabilir. Özgürleştirebilir ya da esarete sürükleyebilir. Süleyman'ın Özdeyişleri on sekiz yirmi bir bize şu gerçeği öğretiyor. Ölüm ve yaşam, dilin gücüne bağlıdır. Bu ne anlama geliyor? Ağzınızdan çıkan her kelime, kaderleri değiştirme gücüne sahiptir. Kararları etkileyebilir. Hayatların yönünü belirleyebilir. Şimdi bir düşünün. Tek bir yalanın etkisi ne olabilir? Tek bir yanlış söz, bir insanın itibarını mahvedebilir. Tek bir iftira, masum birini mahkum edebilir. Tek bir söylenti, aileleri bölebilir, dostlukları bitirebilir ve fırsatları yok edebilir. Seçilmişler, Tanrı size konuşma gücünü emanet etti. Ve bu güç, büyük bir sorumluluk gerektirir. Düşünmeden konuşan, dedikodu yayan ya da gerçeği çarpıtan biri, göremediği ruhsal güçlerle oynuyor demektir. İsa, Matta on iki otuz altıda bizi uyardı. Size şunu söyleyeyim.
İnsanlar, söyledikleri her boş söz için yargı gününde hesap vereceklerdir. Bu ne anlama geliyor? Her söz Tanrı'nın önünde tartılacaktır. Her söylenen yalan, her gizlenen gerçek, her çarpıtılmış olay kaydedilecektir. Ama bir müjde var. Eğer sözler yıkabiliyorsa, aynı zamanda onarabilir. Eğer yalanlar zincir vurabiliyorsa, gerçek özgürleştirebilir. Seçilmişler, Tanrı sizi bugün gerçeğin taşıyıcısı olmaya, bilgelikle konuşmaya, bilmediğinizi yaymamaya, sesinizi adaletsizlik için bir araç haline getirmemeye çağırıyor. Çünkü sonunda her çarpıtılan şey açığa çıkacak ve gerçek galip gelecektir. Tanrı'nın adaleti iş başında. Tarih bize her yalanın bir bedeli olduğunu öğretir. Antik çağlardan beri yalancı şahitliğin nasıl hayatları mahvettiğini, adaleti bozduğunu ve geri dönülmez sonuçlar doğurduğunu gördük. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri, Naboth ve İzebel'in hikayesidir. Naboth, doğru ve dürüst bir insandı. Ailesinden miras kalan bir bağ sahipti. Kral Ahav bu bağı istedi. Ancak Naboth bunu satmayı reddetti. Çünkü Tanrı'nın yasası, atalarından kalan mirası devretmesini yasaklıyordu. Ahav bu duruma öfkelendi. Ama harekete geçen asıl kişi karısı İzebel oldu. İzebel, bağı zorla almak için asker göndermedi veya pazarlık yapmadı. Bunun yerine çok daha sinsi ve yıkıcı bir silah kullandı. Yalancı şahitlik. İzebel, kralın adına sahte mektuplar yazdı ve iki yalancı tanığın ortaya çıkmasını sağladı. Bu kişiler, Navut'un Tanrı'ya ve krala küfrettiğini iddia ettiler. Bu iftiralar nedeniyle Naboth suçlu bulundu ve taşlanarak öldürüldü. Ancak Tanrı her şeyi gördü. Rab, Peygamber İlyas'ı Ahav ve İzebel'i uyarması için gönderdi ve ilahi yargı başladı. Navut'un kanının döküldüğü toprak, Ahav ve İzebel'in de sonunu getirecekti. Ve aynen öyle oldu. Ahav, savaşta öldü ve kanı, Navut'un öldüğü yerde köpekler tarafından yalandı. İzebel ise saraydan atıldı ve köpekler tarafından yendi. Bu hikaye bize ne öğretiyor? Yalanlar bir süre için galip gelebilir. Ancak Tanrı'nın adaleti her zaman üstün gelir. Daha da etkileyici bir örnek var. İsa'nın yargılanması ve çarmıha gerilmesi. Dini liderler İsa'dan kurtulmak istediklerinde, onu suçlayacak gerçek bir gerekçeleri olmadığını biliyorlardı. Öğretileri doğruydu. Yaptıkları adaletliydi. Sözleri otorite doluydu. Peki ne yaptılar? İsa'ya karşı yalancı tanıklar aradılar. Matta yirmi altı, elli dokuz, altmış ta şöyle yazılıdır. Başyahudi kahinleri ve bütün yüksek kurul, İsa'yı öldürebilmek için ona karşı yalancı tanıklık aradılar. Ama hiçbirini bulamadılar. Gerçek bir suç bulamadılar. Ancak yine de onu mahkum etmek için gerçekleri çarpıttılar ve baskı uyguladılar. Ve böylece Tanrı'nın oğlu, sahte tanıklıklar sonucunda çarmıha gerildi. Ama bir şey oldu. Onlar, kazandıklarını sandılar. Gerçeği susturduklarını düşündüler. Yalanların zafer kazandığını zannettiler. Ama üçüncü gün, İsa ölümden dirildi. Ve böylece, yalanların en büyük zaferi gibi görünen şey, gerçeğin en büyük kanıtı oldu. Seçilmişler. Şunu bilin ki, yalancı şahitlik ve haksızlık, bir süreliğine adaleti susturabilir ama Tanrı gerçeği daima ortaya çıkarır. Eğer siz de bir gün haksızlığa uğradıysanız, eğer size iftira atıldıysa, eğer yalanlar yüzünden zarar gördüyseniz, Tanrı'nın bunu unutmadığını bilin. Tanrı her şeyi görür ve Navut'un intikamını aldığı gibi, İsa'yı yücelttiği gibi, sizin de hakkınızı savunacaktır. Eğer bir zamanlar gerçeği çarpıttıysanız, bildiğiniz bir şeyi sakladıysanız, yanlış bir şeye sessiz kaldıysanız, şimdi gerçeğin tarafına geçme vaktidir. Çünkü sonunda her gizlenen şey açığa çıkacak ve gerçek her zaman galip gelecektir. Işığın yolunda yürüme çağrısı. Seçilmişler. Bu mesaj sadece bir söz değildi. Bu, gerçeğe çağrıydı. Bugün, yalancı şahitliğin ağırlığı, Tanrı'nın değişmez adaleti ve gerçeğin gücü hakkında derin bir öğreti aldınız. Şimdi önünüzde bir seçim var. Şüphe ve sahtekarlık yolunda mı kalacaksınız? Yoksa adaletin koruyucusu olarak mı ayağa kalkacaksınız? Dünya aldatmacalarla, kelimeleri çarpıtan ve gerçekleri saptıran insanlarla dolu. Ama siz, dünyanın geri kalanı gibi değilsiniz. Siz farklı olmak için çağrıldınız. Eğer bu mesaj ruhunuzda yankı bulduysa, onu görmezden gelmeyin. Bir şey size bunun sadece bir video olmadığını, gökyüzünden gelen doğrudan bir teyit olduğunu söylüyor. Tanrı sizinle konuşuyor. Farkındalığınızı daha büyük bir şey için uyandırıyor. Seçilmişler, sabırlı olun, gerçeğe bağlı kalın. Çünkü sonunda her yalan yıkılacak, her adaletsizlik yargılanacak ve gerçek her zaman galip gelecektir. Tanrı hayatınızı güçlü bir şekilde bereketlesin. Bir sonraki mesajda görüşmek üzere. Merhaba, seçilmişler. Kapatmadan önce, bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için tüm kalbimle teşekkür etmek istiyorum. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu, Bu önemli sözün daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olacaktır. Şimdi, sizin düşüncelerinizi duymak istiyorum. Sağa gösteren el, bu konu hakkında ne düşündünüz? Sağa gösteren el, gerçeğin gücü ve yalancı şahitliğin ağırlığı üzerine düşündüğünüzde nasıl hissettiniz? Yorumlara adınızı ve hikayenizi paylaşın. Hiç gerçeğin galip geldiği bir durum yaşadınız mı? Ya da belki bir yalanın sizi derinden etkilediği bir an oldu mu? Deneyiminiz başkalarına ilham ve güç verebilir. Unutmayın, gerçek her zaman kazanır. Ve birlikte bu dünyaya ışık olabiliriz. Yorumlara doksan dokuz yazarak bu mesajın enerjisini yükseltin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tanrı her birinizi bereketlesin.